doksan birinci Bölüm. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ukbe bin Ebi Muayt'ı da boynunu vurdurmak suretiyle cehenneme yolcu edince Kureyş ulularının gözlerini ölüm korkusu bürüyüvermişti. Artık sırayla bu köprüden geçileceği, Medine'ye varıncaya kadar göze batar durumda olanların birer birer öldürüleceği kanaat zihinlere yerleşti. Zaten pek çoğu Bedir'de kılıçtan geçirilmiş olanlara birkaç kişi daha eklenince artık kalburüstü olanlar meydandan silinmiş olacaktı. Bu düşünceler alt dudağı yarık bir adamı harekete geçirdi. Yanında muhafızlık görevini yürüten kişiye, "İzin verirsen bir su dökeyim, pek daraldım," dedi. Verilen izinden sonra bir miktar uzaklaştı. Çömeldi. İhtiyacını giderir gibi bir vaziyet aldı. Nöbetçi onun rahatça işini bitirebilmesi için arkasını dönmüş bulunuyordu. Fırsat bu fırsattır diyen yarık dudaklı adam tabana kuvvet kaçmaya başladı. Ve bir müddet sonra dönen nöbetçi onu gittiği yerde göremeyince feryadı bastı. "Süheyl bin Amr'ı kaçırdık" diye bağırdı. Bir anda yayıldı bu haber. Peygamber Efendimiz derhal Süheyl'in yakalanmasını, hatta karşı koyarsa öldürülmesini emretti. Birçok kişi etrafa dağıldı. Arayanlar arasında Resul Ekrem Efendimiz de vardı. Ve çok geçmeden Süheyl, Peygamberler İmam Efendimiz'i karşısında görünce uğraştırmadan teslim oldu. Fakat bu kaçışın cezası olarak Süheyl'in elleri boynuna bağlanmıştı. Artık Medine'ye kadar o böyle gidecekti. Süheyl ve arkadaşları sıranın ne zaman kendilerine geleceğini bekleme korkusuyla heyecanlı günler geçireceklerdi. Ganimetler hala dağıtılmış değildi. Allah Teala'nın bu konuda ne buyuracağı beklenmekteydi. Bir başka türlü mesele gönül rahatlığıyla halledilmiş olmayacaktı.
Ve nihayet Resulullah Efendimizin mübarek yüzünde vahiy gelmekte olduğunu bildiren bir hal görüldü. Sanki Efendimizin dünyayla alakası kesilmiş, bir başka aleme geçmiş gibiydi. Alnından şapır şapır terler dökülüyor. Fakat o, belki de ter akıttığının farkına bile varmıyordu. Bu hali görenlerin sesleri kesildi. Başlar eğildi. Rabbimiz ne buyurursa emri başımız üzeredir manasını anlatan bir bekleyiş başladı. Bir zaman sonra Nebi Ekrem Efendimiz etrafına gülümseyen gözlerle baktı. Daha sonra gelen vahyi tane tane okumaya başladı. Ey Resulüm! Sana harp ganimetlerinin kime ait olduğunu soruyorlar. De ki, bu ganimetlerin taksimi Allah'a ve Resulüne aittir. Bu sebeple siz gerçekten mümin kişilerseniz Allah'tan korkun. Birbirinizle aranızı düzeltin. Geçimsizlik yapmayın. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Gerçek müminler yalnız o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri korkarak ürperir. Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanlarını artırır. Onlar yalnız Rablerine tevekkül ederler. Müminler o kimselerdir ki namazı gereği üzere kılarlar. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan hak yolunda harcarlar. İşte bunlar gerçek müminlerdir. Onlara Rablerinin yanında dereceler vardır, mağfiret vardır, değerli bir rızık vardır. Ganimetlerin taksiminden bazı kimselerin hoşlanmayışı, Rabbinin seni hak uğrunda savaş için evinden çıkarması gibidir. Çünkü müminlerden bir grup savaşa çıkmayı hoş görmüyorlardı. Hak meydana çıktıktan sonra da onlar bu savaş hususunda göz göre göre ölüme götürülüyormuş gibi seninle mücadele ediyorlardı. O vakit Allah size yük kervanı yahut silahlı birliklerden biri sizindir diye vaat ediyordu. Bir de silahı olmayan kervanın size ait olmasını arzu ediyordunuz. Halbuki Allah ayetleriyle hakkı ve İslam'ı açığa vurmayı ve kafirlerin arkasını kesmeyi murat ediyordu. Bunun hikmeti, kafirler istemese bile İslam'ı tanıtıp yerleştirmek ve küfrü yok etmek içindir. O vakit Rabbinizden yardım ve zafer istiyordunuz da O size, gerçekten ben ardı ardına gelen bir melekle size imdad ediyorum diye duanızı kabul buyurmuştu.
Allah size bu meleklerle yardımı sırf bir müjde olsun ve bununla kalpleriniz yatışsın diye yapmıştı. Yoksa zafer ancak Allah yanındadır. Allah Teala mutlak galiptir, hikmet sahibidir. Allah size Bedir Harbi'nde korkudan emin kılmak için bir uyku veriyordu. Üzerinize gökten bir yağmur indiriyordu ki bununla sizi temizlesin. Şeytanın vesvesesini sizden kaldırsın. Kalplerinize sebat versin ve bu yağmur sebebiyle ayaklarınızı tespit etsin. O vakit Rabbin meleklere şöyle vahyediyordu. Şüphesiz ki ben sizinle beraberim. Hemen müminlere yardım edin ve zafer duygusu ilham ederek kalplerine sebat verin. Ben kafirlerin kalplerine korku salacağım. Hemen boyunları üstüne vurun. Vurun onların parmak uçlarına. Bu azap ve mağlubiyet onların Allah'a ve Resulüne karşı gelmiş olmaları sebebiyledir. Kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse iyi bilmelidir ki Allah şiddetli azabı olandır. Tadın ey kafirler bu mağlubiyeti. Bir de kafirler için cehennem azabı vardır. Ey iman edenler! Bir savaş halinde kafirlerle karşılaştığınız zaman onlara ardınızı dönüp kaçmayın. Kim böyle bir günde bir savaş taktiği olmaksızın yahut bir başka gruba katılma maksadı bulunmadan onlara ardını döner de kaçarsa muhakkak Allah'ın gazabına dönmüş olur. Onun yeri cehennemdir. O ne kötü dönüştür. Siz Bedir'de o kafirleri kendi kuvvetinizle öldürmediniz. Fakat Allah öldürdü. Ey Habibim! Düşmanlara bir avuç taşı fırlattığında onları sen atmadın. Fakat Allah attı. Bunları müminleri güzel bir tecrübeden geçirmek için yaptı. Allah Teala işiten ve bilendir. Bu tecrübe bir gerçektir. Ve Allah Teala kafirlerin hilelerini boşa çıkarandır. Bu surenin devam eden ayetleri yine ganimetlerden ve Bedir Harbi'nden bahsediyordu. Bilin ki kafirlerden ganimet olarak aldığınızın beşte biri Allah'a aittir. Peygambere, peygamberin akrabasına, yetimlere, fakirlere ve yolda kalmışlara dağıtılmak üzere ayrılacaktır. Eğer Allah'a ve Bedir günü iki ordunun birbirine karıştığı ve hakkın batıldan ayrıldığı gün kulumuza indirdiğimize inanmışsanız, taksim böyle olacaktır. Hak Teâlâ her şeye kadirdir.
O vakit siz Bedir Vadisi'nin beri tarafındaydınız. Onlar da öte yanında. Süvarilerse sizden aşağıdaydı. Eğer siz savaş için orada buluşmak üzere sözleşmiş olsaydınız, bu derece rastlaşamaz, vaktin tayininde ihtilafa düşerdiniz. Fakat takdirde olup bitmiş bir işi Allah'ın yerine getirmesi için bu böyle olmuştur. Ta ki helak olan açık bir delili gördükten sonra helak olsun. Diri kalan da açık bir delili gördükten sonra yaşasın. Hiç şüphe yok. Allah Teala elbet işiten ve bilendir. O vakit Allah sana onları rüyanda az gösteriyordu. Şayet onları sana çokluk halinde gösterse korkacak ve savaş hususunda ihtilafa düşecektiniz. Fakat Allah selamet verdi. Çünkü Allah kalplerde olanı hakkıyla bilendir. O vakit düşmanla karşılaştığınız sırada Allah onları sizin gözlerinize az gösteriyor. Sizi de onların gözlerinde çoğaltıyordu. Çünkü Allah takdirde olup bitmiş bir işi yerine getirecekti. Bütün işler Allah'a döndürülür. Bu ayetleri tebliğ ettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ganimetlerin beşte birini bir tarafa ayırdı. Geri kalanları süvariye iki, yaya olana bir hisse olmak üzere müsavi şekilde ayırdı. Zaten ordu içinde sadece iki atlı bulunuyordu. Muharebede bulunmayan fakat Resulullah Efendimiz tarafından vazife verilen veya bulunmak istediği halde bulunamayanlar vardı. Efendimiz onlar için de birer hisse ayırdı. Rukayye'nin kocası olan Osman bin Affan, Medine'ye vali olarak tayin edilen Ebu Lübabe, Bedir Harbi için çıkan fakat deveden düşüp yaralandığı için mecburen geri gönderilen iki kişi bunlardandı. Şehitlerin ailelerine de birer hisse ayrılmış bulunuyordu. Daha sonra Resulullah Efendimiz Sa'd bin Ebi Vakkas'a döndü. "Gel ey Sa'd" dedi. Resulullah Efendimiz'i takip etti. Ancak içini bir korku ve heyecan kaplamıştı. Acaba diyordu. Fakat daha öte gidemiyordu. Nitekim Nebi Ekrem aleyhisselam Efendimiz ta Bedir'den beri göz diktiği kılıca sarılınca kalbi göğsüne sığmayacak derecede çarpmaya başladı. Bir kılıç için bu derece ısrar etmenin sonucu olarak hakkında bir vahiy mi indi ve ceza göreceksen hiç şaşma ey Sa'd diye düşündü.
Bu kılıcı sen benden istemiştin değil mi? Evet ey Allah'ın Resulü. O zaman bu kılıç ne senindir ne de benim diye cevap vermiştim. Ama şimdi bu kılıç benim hisseme düştü. Ben de bunu sana hediye ediyorum. Sa'd, göğsünü sıkıştıran bunaltıyı ancak bu cümlenin bitiminden sonra dışarı atabildi. Memnuniyetle gülümsedi. Allah Resulüne teşekkürlerini bildirdi. Üst üste iki defa müracaat edecek derecede beğenmişti onu. Ama artık onun daha başka, daha üstün bir değer olacak. Ömrü oldukça onu hak yolunda kullanacak, Resulullah'ın bir hediyesi, Bedir gibi unutulmaz bir zaferin değerli bir hatırası olarak bilecekti. Sen de gel ey Ali. Hazreti Ali, efendisinin davetine koşarak geldi. Peygamber Efendimiz elinde bir kılıç daha tutuyordu. Haccacoğlu Münebbih'e aitti. Kureyş arasında özel olarak Zalfikar adıyla biliniyordu bu kılıç. Onu da Ali'ye uzattı. Benim hediyem olsun dedi. Bunlar ganimetten ilk defa ayrılmış bulunan beşte bir hisse içinde veriliyordu. Ali ve Sa'd, Resulullah Efendimiz tarafından özel bir ikram görmenin sevinciyle yerlerine döndüler. Müslümanlar kazanılan zaferi tebrik için Medine'den yola çıkmış ve Peygamber Efendimiz'i Revha denilen yerde karşılamışlardı. Efendimiz de Bedir'e çıkarken ilk molayı burada vermiş, küçükleri buradan ayırıp geri göndermişti. Seleme bin Selame kendilerini tebrik edenlere şu cevabı veriyordu. Tebrike değer bir şey yok. Bağlı develer gibi duran bir takım saçları dökük ihtiyarlar gördük ve onları boğazladık. Yaptığımız iş bundan ibarettir. Resulullah Efendimiz gülümseyerek müdahale ettiler. Arkadaşım öyle deme. Asıl elebaşı durumunda bulunanlar onlardı, dedi. Daha sonra Üseyd bin Hudayr, edebin, hürmetin seslediği bir sesle, "Ey Allah'ın peygamberi," dedi. "Zaferini Allah mübarek etsin. Fakat yemin ederim ki senin muharebe etmek üzere değil, kervanı karşılamak maksadıyla gittiğini zannediyordum. Böyle olmasa asla geri kalmaz. Mutlaka birlikte giderdim." Bu sözlerin samimi olduğunu bizzat Efendimiz tasdik ettiler. "Doğru söylüyorsun ey Üseyd," dedi.
Medine'ye yaklaşınca Efendimizin şu şekilde Rabbine şükürlerini arz ettiği duyuldu. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Tektir. Hiçbir ortağı yoktur. Mülk O'na aittir. Hamd O'na mahsustur. O her şeye kadirdir. Dönüyoruz. Hatalarımızdan dolayı tevbe ediyoruz. İbadetlerimizde daimiz. Rabbimize hamd ediyoruz. Yüce Allah vaadini yerine getirmiş, kuluna yardım etmiş ve aleyhimize toplanan düşman gruplarını tek başına dağıtmıştır. Resulullah Aleyhisselam geldiler ve İslam ordusuyla beraber şehre girdiler. Giderken Allah'ın vaadine inanarak, güvenerek yola çıkmış, bu vaadin tam ve mükemmel şekilde yerine getirildiğini görerek dönmüştü. Mevlasına sonsuz hamd ve şükürlerini arz ediyordu. Medine'ye döndüklerinde Ramazan ayı sona ermek üzereydi. Bu sebeple şehre girer girmez tekrar oruç başladı. Ramazan ayı çıktıktan sonra Bedir günlerinde tutulamayan oruçlar sayısınca oruç tutulacaktı. Esirler evlere dağıtıldılar. Kaçmaya teşebbüs eden Süheyl bin Amr, elleri boynuna bağlı olduğu halde Resulullah Efendimizin evine indirildi. Peygamberimizin hanımı Sevde, başsağlığı dileği için komşudaydı. Eve dönüp de kabilesinin ileri gelenlerinden Süheyl bin Amr'ı eli boynuna bağlı halde gördüğü zaman heyecanına hakim olamadı. "Ey Ebu Yezid! Böyle kendinizi iplere bağlatacağınıza şerefinizle ölmeyi beceremediniz mi?" diye haykırdı. Onun bu davranışı Resulullah Efendimiz'i üzmüştü. Peygamber hanımı olma gibi bir saadet tacını başına giyen Sevde'nin kazanılan zaferden dolayı Serveri Enbiya Efendimiz'i tebrik etmesi lazım gelirken bir müşrike bunları söylemesi mazur görülemezdi. Onların bu savaşı kaybetmesine üzülmüş gibi bir davranış içine girmişti. Bu sebeple layık olduğu azarı bizzat Sultanı Enbiya Efendimiz'den işitti. "Ey Sevde! Sen bu sözü Allah'a ve Resulüne karşı mı söylüyorsun?" Efendimizin sesindeki üzüntü ve ciddiyet onun aklını başına getirdi. "Ya Resulallah, sana peygamberlik veren Allah adına yemin ederim ki, Ebu Yezid'i elleri boynuna bağlı halde görünce kendime hakim olamadım." Cevabıyla mukabele etti.
Süheyl, alelade bir kişi değildi. Servet sahibiydi. Cömertti. Bütün bunların ötesinde ünlü bir hatipti. Üsame bile onu tanımış, "Ya Resulallah, bu adam Mekke'de halka tirit yediren kişi değil mi?" demişti. Efendimiz cevap verdi. Evet odur. Fakat bunun ötesinde Allah'ın nurunu söndürmeye de çalışırdı. Diğer esirler evlere dağıtıldı. Onlara insan gibi muamele edilmesi emri verildi. Bu emir esirleri utandıracak derecede yerine getirildi. Ele geçen yiyeceğin en iyisi daima onlara takdim edildi. Önce onların karnı doyuruldu. Fakat Sevde bu davranışının cezasını bekledi durdu. Boşanmaktan ve müminlerin annesi şerefini kaybetmekten korkuyordu. Kendi sırasını Hazreti Ayşe'ye devretme karşılığında boşamaması için ricacı düşürdü ve affedildi. Aydınlığa Doğru programımızın doksan birinci bölümünü dinlediniz.